Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en uyumlu, en özel, en güzel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.